Bugün Saddlerbag'den gelen muhteşem kutuyu açacağız birlikte. Oo. <laughs> Düşecek. Şöyle bez bir çanta içinde bitiyor birincisi. Kombinimle uyumu şaka mı peki? Çantayla kombinimin uyumuna bakar mısınız? Peki bu çantayı kombinim tahmin ederek mi <laughs> gönderdiniz? Şöyle yakından da göstereyim. Bir rengi daha var aynı modelin. Her rengi var. Yani ben bu çantayla her yere giderim. Düğüne bile giderim. Gold detayları aşırı hoşuma gitti. Çünkü ben gold takılar takmayı çok severim. Gözlüğüm, kombinim ve çanta. Bu uyum şaka mı? Şimdi hemen ikinci çantaya geçiyorum. O da aynı modelin beyazı sanırsam. Evet. Onun da gold detayları var. Buna da bayıldım. Yani bunu da her yere giderken kullanabilirsiniz. Duruşunu falan çok beğendim. Yandan da bu şekilde görünüyor. Şöyle bir dönelim. Harika görünüyor, bayıldım. Gerçekten hem şık hem spor denilebilecek çanta. Sizce kombinime hangisi daha uyumlu? Bu şekilde. Yoksa beyazı mı? Beyaz her şeyle kombinlenebilir ama kremi bilemedim. Çok kararsız kaldım. Sizce